Bugün Ela ile birlikte Survivor Minecraft çekiyoruz değil mi Ela Naz?
Evet.
Arkadaşlara ne haber de?
Ne haber?
İyi misiniz de?
İyi misiniz?
İyiyiz de.
İyiyiz.
Gel şimdi odun kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce odunlarımızı kıralım. Ela'yla. Odunları kırıp geliyorum. Ela odunları kırıp geliyoruz. Hop. Aa. Arkadaşlar gene Minecraft tişörtümü giyeceğim. Ne dedim? Her videoda Minecraft tişörtümü giyeceğim demiştim. O zaman videomuz şimdi heyecanlı tarafa geliyor.
Abi nasılsın?
Şimdi her şeyimizi yapalım. Elanaz.
Evet, yapalım.
Şunu şöyle indirmem lazım iki dakika. Bıp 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 bıp. Okey tamam.
Ah, anne gelmeyin odamıza, baba gelmeyin.
Tamam. Şimdi şuradan çubuk da yaptık mı? Her şeyimiz tamamdır. Arkadaşlar azıcık hastayım ama sizin için gene video çekeceğim. Ela, görüyor musun beni?
Hı. Evet, görüyorum.
Ela biz, bize yemek topla, topla istersen.
Tamam. Bay bay.
Ben de taş eşyalar yapayım. Ben bir kere bir tane mod açmıştım arkadaşlar. Bir sürü demir vardı. Onun videosunu çektim. Ela ile ikimiz demir set olduk değil mi Ela?
Evet. Yanından gittim ben.
Yanımdan gitmiş arkadaşlar. Kömür!
Abi.
Ne?
Burada kaldım.
Işınlan.
Işınlanacağım.
Tamam o zaman bu kadar kömür yeter. Yukarı çıkalım. Bir dakika arkadaş.
Beni de.
Ha tamam hallettim.
Abi. Anne görmüyor.
Ne?
Anne görmüyor.
Işınlan.
Işınlanacağım.
Hop. Arkadaşlar çıkıyoruz ve çıktık.
Ve çıktık.
O zaman Ela düştüm buraya.
Tamam. Evet. <laughs> Enayi.
Sensin o enayi. Sen.
Buradan çıkalım. Arkadaşlar taş eşyalar yapalım kendimize.
Tamam.
Hemen bir şey unutmayalım. Bir şey unuttuk arkadaşlar.
Ay kılıç.
Bekle.
Ne yapıyorsunuz?
Hangi sanıyoruz?
E, baba gider misin?
Gidiyoruz.
Tamam.
Baba git.
Şimdi şuradan çubuk da yapalım arkadaşlar. Yanlış yaptım, toprakmış.
Belanız oynayabiliyor mu?
Evet.
Bak git.
Oynayalım.
Video çek. Şimdi şuradan çubuk yapalım hemen. Ya karıştı. Ha.
Siz ses, ses yapmayın.
Hey.
Ses yapmayın.
Nasıl?
Annenizin yanında ses yapmak yok.
Tamam. Yok.
Tamam.
Tamam. Şuradan hemen taş balta da yapalım arkadaşlar.
Evet.
Ela senin taş eşyaların yok mu? Yazık. Ben kalkan yapmam lazım. Yapayım.
Evet yap.
O zaman gel madene. Yasana.
Geldim.
Ben meşale bir yapayım. Arkadaşlar. Kömür almıştık ya. Tık tık tak tık tık. Gel.
Geldim.
Burası maden değilmiş ya. Arkadaşlar biz maden bulup geliyoruz.
Anne. Işınlanacağım.
Arkadaşlar maden bulduk. Ela'yı bekliyorum şimdi. Ela teleport yapacakmış. Deney. Bakalım yap yapabiliyor mu? Işınlanıyormuş bana. Ufu, ödümü koparttım gene. Işınlanabiliyormuş ya, sihirbaz bu. Hop.
Hup hup hup.
Galiba boş madene geldik.
Abi, abi.
Gel. Çık buradan.
Çıkayım.
Şurada da maden var galiba. Yok. Arkadaşlar maden bulup geliyorum. Bay bay.
Işınlanmamı gerek.
Arkadaşlar maden buldum sonunda ya.
Hey.
Ela gel.
Ödümü koparttım.
Ela da hiç konuşma. Uuu.
Hmm.
Karanlık mı?
Evet.
Çok mu karanlık?
Evet.
Takip ediyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bu maden galiba bozuk. Yemem. Yemem. Dur, envanteri kodu yok. Ölürsek eşyalarımız gider. Düt düt. Tamamdır. Atlayabilecek miyim? Atlayabilecek miyim? İnşallah yanmam. What?
Ne bileyim. Baş, başka bir maden bulacağım.
Beni
Ela buldum. Yok bulmamışım.
çıktım ben. Beni keşke de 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 olsa. Keşke de.
Yeri kazacağım lan. Hadi bakalım. Yer kazma operasyonu başlasın.
Abi neredesin? Neredesin? Seni bulamıyorum.
Işınlanma, ışınlanma. Ne yapıyor? <laughs> Öldün ya. Bir maden bulamadık. Ya gece mi oluyor?
Evet.
Bir dakika. Ben sihirbazım demiştim.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Yemek toplamaya.
O topla topla. Oh derin taş. Burada kesin vardır. Demir mi? Yok inanmıyorum. Yuh. İnanmıyorum.
Ben gittim, beni bulamazsın ki.
Ben demir topluyorum. Demir set olacağım. <laughs>
Beni bulamazsın ki.
Toplama. Değil mi?
Evet.
Hı, hı.
Aa çiçekler. Abi gel bakayım.
Gelemem.
Çiçekler. Gel.
Derin taşlara indik arkadaşlar.
Çiçekler bak. Çiçek dedim deniyorum.
Meşale yapıştırdım.
Bana ver bakayım onu. Ekmeğime baktım. Aa, ekmeğimi değiştirsene.
Nasıl değiştireceğim?
Bir tane değişti işte ya.
Arkadaşlar bu kafayı yemiş.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben maden bulup geliyorum valla. Görüşürüz. Maden bulmaya gidiyorum.
Şöyle.
Arkadaşlar maden bulamadık ama çok güzel bir yer bulduk. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar hadi inelim. Burayı biliyorum.
Yok bizim yağmur olacak yağıyor.
Evet. Zombileri köyleş.
Baba!
Hayır sus. Sus.
Baba!
Sus sus. Şuradan altın elmayı alalım. Şuradan da iksir tezgahımızdan zayıflık iksirini alalım.
Baba!
Sus Eymen, sussana sussana. Niye bağırıyorsun? Baba baba.
Bilmiyorum ben.
Şimdi şuraya bir açalım. Kazman kırılmak.
Konuşuyorum. Babama bir şey söyleyeceğim yerden.
Dönüşecek.
Baba yağmur yağıyor.
Dönüşecek. Ela bir yere gitti, şimdi gelecek. Hadi dönüş, hadi dönüş, hadi. Hadi.
Yağmur yağıyor.
Gözümü kapatıyorum. Dönüşmüş olacak kesin. Hala mı dönüşmedi? Dönüşmesini bekliyorum. Dönüşsene lan artık. Seni de çıkartalım buradan, gel. Özgürlüğüne kov. Takas. Hmm, iyi satıyorsun. Beğendim. Ela gel hadi. Nerede kaldı bu çocuk? Hadi dönüşsene lan, dönüş. Dönüşüne kadar bekleyeceğim bunu. Şu kömürleri de alalım, lazım olur belki. Şu altınları da alalım. Niye dönüşmüyorsun? Ay.
Abi geldim, babamla bir şey.
Ah geldi. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapatıyorum.
Şimdi buradaki şeyleri çal.
Baba kapat kapıyı.
Şimdi buradaki şeyleri çalmamız lazım. Halıları.
Abi neredesin?
Şu an ben gizli bir yerdeyim benim.
Ben de gizli bir yerdeyim.
Köylü niye çıkmıyorsun ama? Söyle, niye çıkmıyorsun? Çık. Heh. Oh. Sonunda be köylü be. Sonunda be. Bu da dönüşsün, arkadaşın olacak. Şimdi şurayı açalım. Elimle kıracağım. Ne yapalım şimdi? Hadi biraz da sizi çıldırtalım, elimle kırayım.
Abi burada mısın?
Yok, ben gizli bir yerdeyim. Bulamazsın beni. Kırılacak. Kırılacak. Geldin mi? Saldırıyor. Köylü kaç, köylü kaç. Köylü kaç. Bir kalbim var. Öldün. Köylüyü öldürmeyeceksin. Neredesin?
Buradayım.
Şundan bir bakalım. Ne oldu? T P'lerini mi? Yazı. Havuza mı giriyorsun sen burada gerçekten? Ben, ben yüzüyorum. Lıp, aa magma.
Annem ne uyarsa gebertir beni.
Abi seni kurtaracağım.
Ben çıkmaya
Ben de çıkacağım.
Ben çıktım. <laughs> Ne yapsak şimdi ya?
Ben de çıkacağım.
Aa, şurada taşlık bir yer var galiba. Bakalım ne madenler var. Gizli yoldan gidelim. Şuradan zıplayalım. Oo, sevdiğim bir yol. Gene aynı yerden var burada. İnşallah Ela'nın bulduğu yer değil. Öldüğümüz yer. Orası. Ve gene orayı bulmam şans. Gök gürültülü ve sağanak yağış. Ela gök gürültülü ve sağanak yağışlı yapacağım.
Bu sefer el, elle koyuyorum. Benim kılıcım yok çünkü.
Gidin lan. Gidin lan. Havayı gök gürültülü ve sağanak yağışlı yaptım. Hayır, en sevmediğimiz kere yavaşlık şeyi veriyor. Zıplayarak gidelim, hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar iki dakika yüzümü kapattım. Hayır ya, ateş etme, hayır. Ya.
Aa, abi orada karga mı yağıyor?
Kar yağıyor burada.
Evet. Ben de öyle yapıyorum.
Ya ateş etmeyin. Bu seti almam lazım. Gel lan buraya. Dur. Hayır. Kalbim var, bir kalbim var. Öldüm, öldüm, öldüm. Ela neredesin sen valla?
Gizli bir yerde.
Bulayım mı seni?
Evet bul.
Bulayım.
Evet.
Bekle Ela Naz.
Aa zombi.
Zombi değil o, iske.
İşte. Aa orada düştü.
Bizim o.
Allah Ekber.
Bizim orada deprem. Şuradan şöyle. Ne var burada? Evet, niye oldu? Zombi! Canım zombim benim.
Hmm.
Zombi işte o. Ela kurtar.
Aa bak.
Öl. El. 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 El.
Bak bak kar yağıyor burada.
Kar yağıyor, seller akıyor, köpek hanım.
Yapma ya. Bak kar yağıyor. İskelet vuruyor. İnsanlar iskelet vuruyor.
Yatar.
Lan beni niye öldüreceksiniz?
<laughs> Eren dediğine bak ya. Nerede lan onlar? Gel lan buraya.
Gelin buraya.
Bir buçuk kalp, yarım kalp. Öldüm. Arkadaşlar bu uzun videom olsun. Ya bir kere daha ateş etme ya. Bana da. <laughs> Öl. Ben seni kurtardım. Kurtardım seni. <laughs> Enayi.
Oradasın.
Orada mı?
Evet.
Ah, bu ses ne bu? Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Ok yayı. O zaman azıcık iskelet keseyim, ok yayı çıksın.
Lan beni niye atıyorsunuz? Ben gidiyorum.
Aha, en sevdiğim zırhlı.
Baba ben anne.
Gelme, gelme baba. Gel lan buraya. Şey. Le. Tek vuruşmadım. Öldü uyuyorsun. Ya bizi. Gel. Gel. Kaç. Kaç. Bizim orada ne oluyor ya? Arkadaşlar İstanbul'da sana geç.
O nerede kız?
Sus. İstanbul'da sana geç. Ya nasıl çıkacağım ben? İskelet keselim azıcık. Acıkıyorum ben, zombi eti yiyeceğim. Neyse ki yemiş. Yemedim. Öldü uyuyor. Öldürür seni. Çıkmadı. Ela başka var mı iskelet?
Yok.
Bak sana ateş ediyor. Lan. Ela vursana. Öldüm senin yüzünden.
Vuruyorum. Gel lan buraya.
He?
Ha, öldürdüm. Kritik atınca öldü. Gelme. Allah'ım.
Gelme, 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 gelme.
Yay. Sonunda, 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 sonunda.
Aa, orada da var.
Tam yay yapacağım bunu. Daha çok yay olacak. Tam yay olacak. Anne duyuyorsun. Öldürür seni. Öldürür. Öldürür. Bak. Ya zombi ben. Ela vursana, yardım et azıcık. Öldüm senin yüzünden. Niye yardım etmiyorsun hiç? Gel şuraya.
Geldim. Dur.
Uuu, altın seti buldum. Ya niye ateş ediyorsun?
Koyun arkadaşlar. Çıktım.
Çıktı mı set? Çıktı mı? Gömmem ya.
Suda da var.
Nerede?
Burada.
Bekle. Gel lan. Geri. Yavaşlık iksiri bastım. Eh, vuramıyorum ki. İlk çıktım. Çıktım.
Çıpı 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 çıpı.
La azıcık korusana beni.
Koydum.
Korumuyorsun hiç.
Gel bakayım şuraya koyayım.
Kaç.
Gel.
Yarım kalbim var Ela. Yarım kalbim var diyorum. Oha! Moblarla savaşmayı demek unuttum. Arkadaşlar bugün moblarla savaşacaktık Ela'yla. Onu unutmuşum söylemeyi. Hem de karlı bir onda doğduk. Bu nasıl bir şey? En sevmediğim biyom. Yavaşlık oku veriyor. Geç geç geç. Öldüm ya. Ela hiç yardım etmiyorsun. Merhaba.
İki tane var.
Bir yarım kalbim var. Ne diyorsun? Gel lan buraya. Senin canın nasıl kalmıştı? Oğlum bir ateş etmeyi bırak. Bırak. Oh. Teşekkür ederim.
Burada da var.
İstiyorum. Bana saldır.
Ya.
Öldün mü?
Evet. Gelme.
Ha normal istiyorum sonunda ya.
Ya. Ya. İki.
Enderman. Yemin ederim Enderman. Çok severim Enderman'ları. Ama hızlı şimdi. Bırakın. Bir bırakın. İskeleti ölüyorum daha. Enderman keseceğim bir de. Değil mi? Oho tam da karşımda varmış. İki tane Ender. Ela yardım etsene azıcık.
Sen bir yap, ben yardım edeyim.
Oh.
Abi beni bekle.
Kritik atamıyorum ki. Bütün moblar bana saldırıyor. Yes. Oha. Ben kaçar. Bir buçuk kalbim var. Örümcek adam da peşimde. Gelme. Gelme.
Abi beni kurtar.
Zombi eti. Kurtarayım mı seni? Ela kılıcım kırılmak üzere.
Evet.
Ne diyor? Baltaya geçeceğim.
Baba baba oldu.
Oha, nasıl geldin sen oradan? Ödüm koptu. Öldün mü?
Evet. Anladım.
Kritik atamıyorum ki. Kılıcım kırılmak üzere. Ela beni burada koru, tamam. Kılıç yapacağım yeni bir tane. Kılıç yapacağım bir tane. Koru beni, tamam.
Koyayım.
Hemen şunu açalım. Yok, yatak değil. Ne yapalım? on sekiz tane yapalım bundan. Yeter bu kadar. Anne de uyarsa.
Abi buradayım, seni koyuyorum.
Ah tamam. Başka var mı la?
Neredesin abi?
Kritik at. Kritik atamam ki şimdi, yavaşlık geldi. Attım. Ya yes. Yes şimdi.
Burada da var.
Şunu. Şöyle. Okey, biraz daha canı oldu yayımızın. Neredesin ana? Şunu, şunları bir halledelim.
Hepsi
Evet evet. Evet. Sus. Videonun arkasını. Kılıcımın kırılacak zamanı geldi.
Ya öldürme.
Defol defol. Kritik atmışım.
Beni öldürmesene.
Gelsene lan buraya. Zombi mi öldürün?
Gelsene. Gelsene.
Bir öl öl. Uuu.
Bir öl öl öl.
Bana vurma. Zombi eti. İlk defa zombi eti buldum sanırım. Hiç etrafta yemek yok. Zombi eti yiyoruz. Creeper, çok severim Creeper'ları ya. Gel Glee. <laughs> Patla. Patlamadı. Vur kaç. Vur kaç. Yes. Barutumuz oldu. Oradan çık.
Normal iskelet ya, bu kolay. E çok kolay. Allah'ım. İşlemedi. Öldün mü?
Evet. Beni koyu.
Seni koruyayım. Bir koruyacak aman da yok ki, ben kaçarım. Kaç kaç kaç, yavaşlık iksiri verdi bana. Yes, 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 yes. Gel lan. Gel lan.
Kaç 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 kaç.
Gel lan. Gel lan.
Kaç. Kaç.
Ya çıktı. O, oyunum kasıyor. Ne oluyor? Ne oldu?
Beni kurtar.
Kurtaramam seni, ben öldüm. Geleyim mi yanına?
Evet.
Bir dakika.
Ya beni niye atıyorsun?
Ya iskeletler yüzünden gelin. Ha oradasın, dur. Madene düşmüşsün. Uh, teşekkür ederim iskelet. Beraber bu kapıyı bilir miyiz?
Ya ne?
Ben buraya ev yapıyorum. Böyle. Aferin. Anne duyarsa öldürür seni. Anne dur.
He. Seni buldum işte.
Ve tam yayımız var artık. Ela tam yayımız var.
Evet.
Şimdi istediğimiz kişi öldürebiliriz uzaktan bak.
He. He.
Nereye vuruyor? Ha, iskelet vuruyormuş.
Ben vuruyorum ben.
Hı.
Kavga mı ediyorsunuz yoksa?
Yok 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 baba git.
Niye gideyim?
Ya git. Video çekiyorum.
Ben burada da var. Burada da var. Bu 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 burada da var. Burada da var. Bu ya.
İşlememiz zaten öldürüyormuş. Hello. Merhaba arkadaşlar. Ama bu moblarla savaşmak zor olacak. Yarım kalple öldürdüm. Ela. Yarım kalple öldürdüm onu. Yarım kalp. Ay geldi. Allah Allah. Bir kalp. Bir kalp.
Lan beni niye atıyorsun?
Arkadaşlar.
Ya.
Ne oldu? Bekle dur. Videoyu kapatacağım.
Atıyorlar. Beni atıyorlar.
Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Ya.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.